Konuğumuz medikal estetik hekimi Dr. Dilek Kubilay. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Dilek Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Notlarımıza bakıyoruz. Dolgu konuşacağız ama farklı bir dolgu konuşacağız. Farklı dediğime bakmayın. Siz bunu uygulaya uygulaya artık güncele kadar taşıdınız. Hibrit dolguyu konuşacağız. Biz dolguyu biliyoruz ama hibrit dolguyu bize tanımlamanızı istiyoruz. Nedir hocam hibrit dolgu?
Son dönemde bir süredir adı çok duyulan, herkesin de çok merak ettiği hibrit dolgu, elimizi çok güçlendiren ve son derece rejuvenasyon anlamında fayda gösteren bir dolgu. Hibrit iki farklı ürünün bir arada kullanılması anlamına geliyor. Burada bir de iki farklı ürün, yani 1 artı 1 2 etmiyor. Burada 3 ediyor, 4 ediyor. Şöyle ki bizim ip askıda ya da örümcek ağında kullandığımız iplerden cilt altında daha uzun süre kalan etken maddesi olan PLA artı normal hyaluronik asit dolgu, hep kullandığımız dolguların bir araya gelmesiyle oluşan bir dolgu. Şimdi burada PLA aslında ben şöyle ifade ediyorum hastalarıma. Örümcek ağını yapıyoruz ya, örümcek ağında bir sürü ip koyuyoruz. Bu örümcek ağının sıvılaştırılmış hali gibi. Yani sadece birkaç noktadan kanül yardımıyla girerek daha az morarma, daha az acı ile uyguluyoruz ve sonuç olarak hem sıkılaşma hem ciltte bir canlanma, parlama hem de volümde bir artma sağlamış oluyoruz bir anda.
Peki ayırt etmek gerekirse, şimdi dolguyu hemen hemen bilmeyen yok.
Evet.
Dermal dolguları, cildin kalitesini arttıran hyaluronik asit içeren ürünleri bilmeyen yok. Bunu terazinin bir kefesine koyalım. Terazinin diğer kefesine ip estetiğinde kullanılan etken maddesi PLA dediğiniz ürünü koyalım. Şimdi terazinin bir kefesinde bir tane, diğer kefesinde bir tane ya. Şimdi ikisini aynı kefeye koyuyorsunuz.
Evet.
Yanlış mı duymuşum?
Aynen öyle.
Peki o zaman etki sandığımızdan çok daha büyük bir etki çıkacak ortaya.
Kesinlikle öyle. Hibrit dolgu ile 10 cc bir ürün elde edip bunu tek seansta bütün yüze yaydığımızda Hem volüm, hem sıkılaşma, hem de rejuvenasyon yani yenilenme sağlamış oluyoruz.
Hocam çok özel ve teknik bir uygulamadan, dolgudan bahsettiniz. Bu hibrit dolgunun hekim ve hasta açısından avantajları nelerdir acaba?
Birçok avantajı var. Bir, tek seferde uygulamak. Şimdi çok yoğun yaşıyoruz. Koşturmacamız çok fazla. Hastalarımız 5 seans, 6 seans mezoterapilere gelmekte zorlanıyor. Dolgu uygulamalarında da örneğin benim tercihim eğer 4'ten 5'ten fazla kutu dolguya ihtiyaç varsa ben onu 2-3 seansta yapabilirim. Tek seansta güvenilirliği nedeniyle ve uygulama kolaylığı nedeniyle bunu yapıp 8-9 ay, 1 yıl, bazen 1,5 yıl hastanın yaşına, cilt kalitesine göre avantajlı bir yenilenme ve sıkılaşma sağlamış oluyoruz. O yüzden hasta açısından bu anlamda çok avantajlı.
Hocam bizim programımızın formatında meslektaşlarımız özelliği olan, yeniliği olan ve Türkiye'de ve dünyada öne çıkmış teknikleri, teknolojileri ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize ulaştırmak için sanki bir resmi geçit yapar gibi yenilikleri anlatırlar. Fakat sizin anlattığınız bu gelişme, bu farklı uygulama gerçekten yeniliklerin en yenilerinden birisi.
Evet.
Ama bizim de buradaki endişemiz yine izleyicilerimize doğruyu ama en doğruyu ulaştırabilmek için sormamız gerekiyor. Güvenirliliğini sorgulamamız gerekiyor. Çünkü izleyicilerimiz bu işlemlerin doğruluğunu, bu işlemlerin alacağı sonuçların güzelliğini tartmak için bize yetki veriyorlar. Hocam bu ürünü örneğin kendinize veya biz sizin arkadaşınız, dostunuzuz, bize yapar mısınız? Güvenirliliğinden endişe duyar mısınız? Yeni bir uygulama çünkü ne de olsa.
Bir ay kadar önce bir kongrede hibrit dolgu uygulaması ben kullanıyordum ama insan kendi kendine yapamıyor. Uygulama ne denir workshop'u vardı. Lütfen bana yapın dedim. Bana bir ay önce yapıldı.
Oo, bu kadar.
Evet. Bir süredir yaptırmak istediğim bir üründü. Yani insan kendine hani en güvendiği ürünü yapar tabii ki. Zaten biz kliniklerimizde güvenilirliği tartışmalı ürünleri kullanmıyoruz. CE belgesi olan, FDA onayı olan, ÜTS kaydı olan ürünleri kullanıyoruz. Zaten hani söylemeye gerek yok. Hibrit dolguda bunlar var. Bir de içindeki hyaluronik asit yıllardır dolgu olarak kullandığımız ürünlerin temel maddesi, molekülü.
Molekülü.
Bir de PLA dediğimiz bahsettiğim ipin Temel yapı taşı yıllardır ameliyatlarda hastalara kullanılan iplerin, kendiliğinden eriyen iplerin molekülü. Dolayısıyla yıllardır bunun güvenilirliği test edilmiş, onaylanmış, güvenle yapıyoruz sonuç olarak.
Valla yani ne yalan söyleyeyim, bir tanıdığımız meslektaşımız. Demek ki yüzünüze bir güzellik gelmiş. Ben de bu nereden gelmiş diye <laughs> sorma ihtiyacı duydum, mahcup oldum, soramadım.
Teşekkür ederim.
Anladım. Peki hocam, kalıcılık süresi ne kadar bu uygulamanın?
Şimdi içindeki hyaluronik asitin çapraz bağlı olmadığı için kalıcılık süresi 6-9 hafta. PLA'nın kalıcılığı da etki göstermeye başlaması daha doğrusu 6-9 haftadan sonra. 6-9 haftadan sonra da 1 yıl, 1,5 yıl, bazı çalışmalarda 2 yıl kalıcılığı var. Bunun kalıcılığının bu kadar uzun olmasının nedeni 1,5 yıl kadar, 1-1,5 yıl kadar kalıyor ama kolajen üretimini desteklediği için onun etkisi de 2 yıla kadar uzuyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok da merak ettiğimiz bir konuyu tam detaylarıyla bize izah ettiğiniz için. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kameralarımız Bolu'da efendim. Dermatoloji uzmanı Doktor Aslı Şahin'in kliniğinde bizler için hazırladığı çok güzel çalışmalar, çok güzel uygulamalar var. Çok güzel bilgiler verecek efendim. Hep birlikte izliyoruz.